Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. EÇ Kahraman Günlüklerine hoş geldiniz. Evet, iki defa hoş geldiniz <laughs> demiş oldum. Şansımız bol olsun. Geliyor geliyor, git git kardeşim. Hayır. Ya nasıl ya? Hayır. Biliyordum bunun olacağını ya. Arkadaşına kaldırmaya gidiyor. Hepsi burada ama. Git git, boş ver. Diğerleri öyle. İşte takılıyor kafasına göre.
First blood.
Hiç yani. Dünyadan haberleri yokmuş gibi. Eline sağlık bu arada kardeşim. Yani şu an elinden geleni yapıyorsun. Harbiden eline sağlık.
Triple kill.
Gerçekten harbi söylüyorum, eline sağlık. Ben arkalamaya çalışacağım şunları. Bu gidişle olmuyor. Bak biri orada. Yandık. Benim geri çıkmam lazım. <laughs> Böyle olmaz. Çünkü adam güzel şey yapmış, pusu kurmuş.
First blood.
Güzel. Bu sefer kafa kilimizi almayı başardık. Solda bir kişi var. Gideceğim o tarafa bir saniye. Şu buzun arkasında biri mi vardı? Ya yok.
Triple kill.
Okey, süper. Adam tepede ya. Yat bakayım.
First blood.
Böyle taranırsın. Burada yardıma ihtiyaç var. Hayır, hayır, hayır. Tamamlama.
Triple kill.
Ay elinize sağlık. <laughs> Bu takım ne böyle? Çok iyi. Şuraya bir tane bomba atalım. Ne? Nereden yedim ben? Anlamadım ki. Ay çok saçmaydı ya. Kaskım uçmuş, inanılmaz. Şuna bak. Şaka gibi.
First blood.
Anladım nerede olduğunu da.
Double kill.
Bir de şurada. Buzu kırıyorum. Okey. İşte bu. <laughs> MVP olamamışız ama olsundu. <laughs> İyi yerlerde iyi şeyler yaptık. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi. Tamamlaması benden. Kim düştü bizim arkada ya? Biraz uzakta düşmüş. Oraya gitmeye çalışsam...
First blood.
Bir saniye. Nerede bizim arkadaş? Ölmüş. Kafa yedim. <laughs> Okay, let's go. Düştü düşecek. Bir dakika. Canı da çok azdı ya.
First blood.
Hayır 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 hayır. Ay oyun dondu. Bir dakika, bir tane daha kitim varmış. Bu sağdaki en sağda bak. Kardeşim ama öyle gitme. Niye böyle bir şey yaptı ki bu? Ay şaka gibi. <laughs> Harbiden. Bu kadar kafa, çok fazla kafa atıyorlar ya. <laughs> Tonga'ya düştü, çok iyi. Onu tamamlayabiliyor muyuz acaba? Şu anlık hayır. Giden var mı? Oha, 3 kişi düşmüş ya. Mükemmel ama kaldırdılar birini. Ben şu sağ tarafa bir bakayım, bunları kaldırmasınlar.
Double kill.
<laughs> Oyuna ne oldu? Ay oyun dondu. Ekran falan dönmedi. Ben anlamadım ya.
First blood.
Of, her şeyim gitti işte. Bir dahaki ele paramız da yetmez. Çok gereksiz öldüm orada. Ekran dönmedi. Yemin ederim ekran dönmedi.
Tudo bem.
Double kill.
Tamamlayamıyorum.
First blood.
Soldalar. Şu kutunun, ay buzun arkasında biri var mı? Bir dakika, benim buzum kırılacak burada. Bak ya soldan nasıl dolaşıyor. Uy. Mükemmel bir kafaydı. Bir saniye şimdi.
Double kill.
Bir dakika, bizimki tepeye çıkıyor. Bekle. Bekle bekle bekle. Hepsi çıkıyor. Aşağıya atlama ihtimaline karşılık ben de aşağıda bekliyorum o zaman. Okey. Nerede? Kim sıktı?
Double kill.
Şaka gibi. Oo, Groza. Ve MP40. Alamadım. Neyse. <laughs> Groza'ya birini düşürdüler bile.
First blood.
Okey, tamamlanmış. Solda biri var mı? Yok gibi. Geçmiş olsun. Kaldırmaya gidiyor musunuz PC'yi? Ben gideyim. Tamamdır. Şimdi diğerlerine yardım zamanı. Burada ses var. Bizimki. Ha, okey.
Double kill.
Bir de sağ tarafta gördüm. Şurada. Bir dakika. Gel gel gel.
Triple kill.
Hallettiler. <laughs> Süper. MP'lik yine bizde değil. <laughs> Olsun, takım iyi olsun da çünkü yediğim eksileri biliyorsunuz. Bak yine 3. şey elmas 3'ün sonuna doğru yaklaştık. Düşmemek dileğiyle.
First blood. Double kill. First blood. Double kill.
Biri düştü. Yalnız arkadaşını kaldırıyor.
First blood. Triple kill.
First blood. Double kill.
Bak ya. Ay at şu buzu. Ay, inanılmaz. Çabuk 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 mega git.
Triple kill.
Ay ay. MVP olduk da yani. Düştüğümüz yıldız tekrardan bayağı bir düştüm arkadaşlar. Bu ekip çarpışması insanı akıl hastanesine sokar diyeyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Ekip çarpışmasında huzurlu günler dilerim. Bay bay.